Cumhuriyet Halk Partisi Efeler'de kazanacak. Sayın Başkanımızla beraber çalışmalara devam edeceğiz. Ee, tabii ki her ikimizin de yapacağı daha çok iş var. Beraber her şey çok güzel olacak değil mi başkanım?
Çok güzel olacak başkanım her şey. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel olacak.
İnşallah her şey çok güzel olacak. Gayet iyi gidiyor çalışmalarımız. Ben sizin aracılığınızla tüm Aydın halkına, Efeler halkına çok teşekkür ediyoruz bu göstermiş oldukları teveccühden dolayı. Çok sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyoruz. Proje kitapçıklarımız önümüzdeki e, günlerde çıkıyor. Bir hafta on gün içinde çıkıyor.
Bir tüyo verir misiniz, en büyük projeniz ne olacak?
En büyük, o da kitapçıkta göreceksiniz zaten ama e, ondan önce birçok projenin temellerini atacağız. Onu söyleyeyim ben size. Önümüzdeki hafta ve ondan sonraki haftalarda dört beş tane temel ve açılışlar var. Bunları siz de bilmiyorsunuz. Yani biz bir yeri yıkıp öyle yıllarca metruk halde bırakmıyoruz. Hemen yapıyoruz. Aradan on yıl geçmiş hala yapamadılar. <laughs> P T T örneği arıyorsanız. Ama biz verdiğimiz sözleri yerine getiriyoruz. Bazıları da başkanım e, İktidar Partisi'nin milletvekili olduğunu unutuyor. İktidar Partisi'nin yapacağı şeyleri yirmi iki yıl yapamamış. <laughs> Sanki muhalefet partisiymiş.
Bugün bugün olacakmış gibi değil mi?
Muhalefet partisinin milletvekiliymiş gibi vaat ediyor.
Evet.
Vallahi yani. Pes. <laughs>